AndroTakım kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben bugün sizlerle Skywars oynuyoruz.
Peace.
Şimdi arkadaşlar hemen başlayalım ve ben başlarken siz de videoya like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Evet, 10 saniye varmış. Az önce bir oyun oynamıştım. Yani öyle deneme amaçlı bir oynayayım dedim. Ve kazandım zaten, kaç 3 kişi 4 kişi falan vardı oyunda, map'te. 2 kişiyi ben öldürdüm. Bir kişi de kendi atladı aşağı herhalde. Öyle bir şey oldu orada. Yani öyle kolay bir galibiyet aldım. Oha, bende hiç set yokmuş ya. Şöyle bir etleri, kekleri, pastaları falan hepsini alacağım. Bu arada kazmayı da bırakacağım birazdan. Çünkü güzel bir şey bulursam ondan alacağım. Şu 60 tane bloğu alayım. Zaten kafamda demir var. Yukarı nasıl çıkıyorduk ya? Bu mapleri falan hepsini biliyorum da. Ne bileyim, bazen kafam karışıyor. Şurada da bir tane chest olması lazım arkadaşlar. Aynen. Şimdi şunları alayım. Bir de şu kılıcı almak istiyorum ben ve tamam, şimdi gidelim bakalım. İnşallah hepinizi alır, hepsini alırım. Yani kazanmak istiyorum. Bakalım, göreceğiz. Bu map çok laglı diye biliyorum arkadaşlar. Yani böyle blok koyuyorsunuz falan, düşüyor aşağı. Yani yok oluyor blok. Aa, öldürecek lan beni. Sen kimsin? Tamam, öldü. Oh, bir an ölüyorum sandım, yemin ediyorum. Şunu bir alalım, zırhlarım çok kötü gerçekten. Şöyle bir eğilip karnımızı doyuralım, canımız rejenlensin. Bu arada şu gereksizlerin hepsini ben atmak istiyorum. Şöyle başka alacağım bir şey var mı diye bakıyorum ve yokmuş. Şimdi şöyle bir gidelim hemen. Evet, şurada bir tane adam var, ben ona gitmek istiyorum. Oh, adam arkaya gidiyor. Ya bakma işte be, bakma işte. Şöyle yükseğe çıkalım. Direkt yukarıdan böyle atlayacağız aşağı. Sonra öldürmeye çalışacağız arkadaşlar. Bakalım. Allah, arkama da bir bakayım, tedirgin oluyorum yine. İnşallah öldürebiliriz. Yapma abi, hadi. Şöyle çıkalım.
Tamamdır, şimdi çıktığımıza göre bu adam nerede? Allah, buradan direkt biz aşağı düşmeyelim. Hack mi lan bu? Oo, işte bu be, kazandım. İşte bu. Zaten <laughs> iki kişi aldık, oyun bitti, az önceki gibi oldu, neyse. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.